Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni iki kişilik araba kopyalama yapacağız. Tek kişilik araba kopyalama istiyorsanız en son attığım tek kişilik araba kopyalama hala aktif durumda, onu yapabilirsiniz. Eğer ki bunlarla uğraşmak istemiyorsanız PlayStation beş G T A'sından da oynasanız, PlayStation dört G T A'sından da oynasanız benden para paketi satın alabilirsiniz. Hemen açıklama kısmında ve yorumlar kısmında mağazam linki mevcut. Oraya giderekten istediğiniz paketi alabilirsiniz arkadaşlar. Tüm merak ettikleriniz, almak istediğiniz paketlerin açıklama kısmında yazıyor. Lütfen okuyup da alın ve uygun platformunuza göre seçip de paketinizi alın ki yanlışlık olmasın. Bugünkü kopyalamamız iki kişilik bir araba kopyalama ve bence kolay bir araba kopyalama arkadaşlar. En azından tek kişilik araba kopyalama gibi tutturma sıkıntımız yok. Bunu kolay bir şekilde yapabileceğinizi düşünüyorum. Öncelikle iki kişi olmanız lazım. PlayStation beş sürümden yapıyorum ben, gördüğünüz gibi zaten ana hesabım burada. PlayStation dört sürümde de aynı şekilde çalışıyor. Xbox'ta da aynı şekilde çalışıyor. Bilgisayarı bilmiyorum arkadaşlar. Bilgisayarda varsa hani yapan, bunu deneyen arkadaşlar deneyip de yapmaları daha iyi olacaktır. Çünkü bilgisayarı bilmiyorum. Ben konsolcuyum arkadaşlar. PlayStation'da oluyorsa Xbox'ta da oluyor. Xbox'ta oluyorsa PlayStation'da da oluyor ama bilgisayarı bilmiyoruz. Lazım olan şeyler, öncelikle arkadaşlar tabii ki de yanınıza bir arkadaşınızın olması lazım. Arkadaşınızın hiçbir şey yapmasına gerek yok. Sadece kendinin olması yetiyor. Hani başka bir vasfı yok. Sadece duracak, arabada oturacak. Başka bir şeye gerek yok. Onun haricinde herhangi bir tane, yani kopyalayacak olan kişiyi anlatıyorum artık. Onun haricinde kopyalayacak olan kişi de herhangi bir tane saçma sapan bir araba, mesela arkamda görmüş olduğunuz gibi, fark etmiyor. Buraya getireceğiniz araba fark etmiyor arkadaşlar. Bu arabayı buraya getiriyorsunuz. Herhangi bir araba. Kapısı Everyone olacak ya da Friends yapın, zaten arkadaşınızla yapacaksınız. Yani arkadaşınızın şoför koltuğuna geçmesi gerekiyor. Sadece o kadar. Bunu bu şekilde ayarlıyorsunuz. Onun haricinde Map Link Options'a gelin. Buradan Jobs'a gelin. All Jobs'u Custom yapıp buradaki tüm görevleri de Show'a alın arkadaşlar. Ben de şu an gördüğünüz gibi Show'da ve aim'iniz free aim'de olmasına gerek yok. Assisted aim'de olsun yetiyor arkadaşlar. Free aim almanıza gerektiren herhangi bir konu yok. Ve ne kadar fazla kopyalayacaksanız arkadaşlar o kadar fazla bedava Elegy'den almanız gerekiyor. Bedava Elegy dediğimiz arabada hemen şuradan size göstereyim. Aşağıya doğru inin arkadaşlar. Hemen burada ne kadar fazla kopyalayacaksanız bu arabayı da istediğiniz herhangi bir garaja koyabilirsiniz. Bu ara kopyalamada özel plakanızın olmasına gerek yok. Herkes bunu çok kolay bir şekilde yapabilir arkadaşlar. Bu arabadan ne kadar fazla ya kopyalayacaksanız o kadar fazla istediğiniz garaja koyun. Onun, onun haricinde de ne kopyalayacaksanız tabii ki de I S I kopyalayın arkadaşlar. Kopyalayacağınız arabada Arena War garajınızda olması gerekiyor. Yani Arena War'unuzun olması gerekiyor. Arena War'un haricinde Mobile Operation Center'ımızın olması gerekiyor. Mobile Operation Center'ımız içinde tabii ki de bunker olması lazım. Yoksa Mobile Operation Center'ı zaten alamazsınız. Mobile Operation Center'ın bay üç kısmı Personal Vehicle Storage olacak.
Hemen size şuradan göstereyim. Hatta bu hafta indirimde arkadaşlar. Bunu personal vehicle storage yapıyorsunuz ve bu kamyonunuz yoksa bunu da alıyorsunuz. Bitti mi? Hayır. <laughs> Bitmedi. Ee, ondan sonra da Night Club'ınızın olması gerekiyor ve Night Club'ınızın içerisinde B bir katında arkadaşlar. B bir katında bize bedava verilen bir tane, ee, malları kaçırabileceğimiz bir tane araba veriliyor. Adını şu an unuttum. Oraya gidince size göstereceğim. O arabadan olması gerekiyor. Zaten o araba bedava Night Club aldığınız zaman içerisine geliyor. Hani sadece Night Club'ınızın olması yetiyor arkadaşlar. Night Club, Bunker, Mobile Operation Center, Arena War kopyalayacağınız araba Arena War'da olacak. Ve ne kadar fazla kopyalayacaksanız o kadar fazla bedava arabayı herhangi bir garajınıza alıyorsunuz. Ve de saçma sapan bir arabayı alıp buraya kasinoya geliyorsunuz arkadaşlar. Kasinoya geldikten sonra da artık işlemlere başlayabiliriz. Arabaya biniyorsunuz. Yanınızdaki arkadaşınız da arabaya biniyor. İki kişi arabaya bindikten sonra buradan kasinodan penthouse garaja değil parking garaja giriyorsunuz arkadaşlar. Eğer ki parking garaja giremiyorsanız hemen gidip internet sitesinden, kasinonun internet sitesinden beş yüz dolara satılan o üyeliği alın. Zaten onu alırsınız. Onu aldıktan sonra buraya gelebilirsiniz arkadaşlar. Geldikten sonra arkadaşımız, şu anda oyun açılmadı galiba onun ekranında. Bekliyoruz. Arkadaşımızın buraya gelmesini bekliyoruz. Normalde böyle olmaması gerekiyor ama. Aa, pardon, çok pardon. Arkadaşım dışarıda kalmış çünkü Diamond Casino'da üyeliği yok. <laughs> Daha doğrusu arkadaşım dediğim hesabım benim yan hesabım arkadaşlar. Yan hesabımda daha Casino'nun sinematini izlemediğimden dolayı Casino'nun sinematini izleyeceğim. <laughs> Ben buraları keserim artık. <laughs> Hesaplamadığımız şey çıktı videoda. Evet arkadaşlar, şu an var olan hatayı hallettim de bu adam nereye gidiyor kendi <laughs> kafasına göre. Buradan itibaren yanınızdaki arkadaşınız arabaya biniyor ve burada oturuyor arkadaşlar. Başka da hiçbir şey yapmayacak. Biz de buradan itibaren çıkıyoruz. Kapıdan çıkıyoruz ve doğru arkadaşlar nereye gidiyoruz? Night Club'a gidiyoruz. Işınlanabilirsiniz ama burada ışınlanmanızı tavsiye etmem. Hemen dışarıya çıkın. Size ait olmayan, yani personal vehicle olmayan bir taşıtla gitmeniz gerekiyor. Bu C E O'dan çağıracağınız helikopter olabilir veya, e, içerideki arkadaşınızın herhangi bir arabası olabilir ama sizin personal vehicle'ınız olmaması lazım. E, yoldan çaldığınız arabayla da, e, Night Club'ınıza gidebilirsiniz arkadaşlar. Size, size tavsiyem ya arkadaşınızın uçan motoruyla gidin gideceğiniz yere, eğer ki öyle bir imkan varsa, yoksa da şirketten hemen bu helikopteri kiralayın. O şekilde Night Club'ınıza gidin. Dediğim gibi gidip de kendi şeyinizi çağırmayın. Çağırırsanız aşağıya gelirsiniz. İşte yok çalışmıyor, yok şu, yok bu, cart, curt, şu bu. O yüzden kendi eşyanızı çağırmıyorsunuz. Buradan itibaren Night Club'a gidiyoruz. Benim Night Club da uzaktaymış ya.
Evet, B bire geldim arkadaşlar. B bire geldikten sonra şuradaki bu arabaya bineceğiz. Şimdi bu arabanın adı neymiş hemen öğreneceğiz. Speedo Custom. Bu Speedo Custom'a biniyorsunuz ve burada yapacağımız işlem çok basit arkadaşlar. Sağ yön tuşu Options yapacağız. Sağ yön tuşu Options, sağ yön tuşu Options yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde oyunumuzu bug'a sokmamız gerekiyor. Sağ yön tuşu Options. Başka bir şey yapmıyorsunuz burada. Sağ yön tuşu Options. Hatırlarsanız bu kopyalamayı daha önce de yapmıştık. Ama daha önce bunu terabaytlı versiyonunu yapmıştık. Artık terabaytlı versiyonunu yaparsanız arkadaşlar ne yazık ki, e, olmuyor. O yüzden bu şekilde yapmanız gerekiyor. Artık olmuştur diye tahmin ediyorum. Sağ yön tuşu Options yapıyorsunuz burada. Buradan itibaren kapıdan çıksanız da zaten çıkamayacak. Hatta kendiniz girici girip girmediğinizi buradan test de edebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kapıya gittiğiniz zaman herhangi bir uyarı çıkmıyor. Buradan itibaren mecburi yöntem ışınlanacağız. Işınlanabilmemiz için de size söylemiştim zaten. Bu görevleri açmıştık daha önceden videonun başında. Buradan da eğer ki Options'a gelin, Matchmaking'iniz open'sa bunu closed yapın. Yoksa görev açılmaz. Buradan itibaren de arenaya en yakın olan göreve Start Job yapıyorsunuz ve göreve katılıyorsunuz. Buradan itibaren PlayStation'da oynuyorsanız Anavak isimli, e, yorumlara yazarım tam olarak hangi nick'e katılacağınızı. PlayStation dörtte farklı, PlayStation beşte farklı iki tane Anavak var arkadaşlar. Anavak P C dört, P C beş diye iki tane ayrımı var. Onu yorumlara yazacağım. Hangi sürümden oynuyorsanız G T A'nızı Xbox'ta aynı şekilde, Xbox'ınkini de bulup aynı şekilde yazacağım arkadaşlar. O adama gidiyorsunuz, oturuma katıl yapıp geliyorsunuz. Hemen şimdi ben PlayStation beş sürümden oynuyorum. Hemen gidip Anavak P C beşe katılıp geleceğim. Anavak on bir P C beş katıldım arkadaşlar. Siz oraları göremiyorsunuz çünkü PlayStation'ın sistemi sadece oyunu, e, çekiyor. İlk uyarı geldiği zaman evet diyorsunuz, ikinci uyarı geldikten sonra hayır diyorsunuz ve ışınlanma yöntemimiz başarıyla tamamlanıyor. Hala arkadaşımız arabada oturuyor, başka bir şey yaptığı yok. Siz de eğer ki buraya ışınlandıysanız şu kapıyı patlatın. Buradan arenalara koşa koşa gidin. E, araba çalıp da da gidebilirsiniz ama koşarak da gidebilirsiniz. Tekrar söylüyorum, gidip saçma sapan hareket yapıp işte kendi uçağınızla, kendi şeyinizle, motorunuzla buraya kadar gelmeyin arkadaşlar. Bu şekilde yapmanız gerekiyor. O Speedo Custom'da zaten bedava. Hani Night Club aldığınız zaman içerisinde gelmesi gerekiyor. Buradan itibaren hangi garajınızda e, isti varsa, ben de büyük ihtimalle yok, ben göstermek yapıyorum zaten ama Workshop level'e giriyorsunuz ve kopyalayacağınız arabaya binip modifiyeciye gideceksiniz. Ben de büyük ihtimal yoktu. Ben saçma sapan bir şey kopyalayacağım şu an. Bakayım şöyle bir.
Aynen. Ben de şu an kopyalayacak herhangi bir araba yok arkadaşlar. Ne kopyalayayım? Ben de Deluxo'yu kopyalayayım bari. Burada kopyalayacağınız arabayı biniyorsunuz. Hatta Deluxo kopyalamam da daha iyi oldu. Çünkü burada plakamız değişecek. Burada modifiyeciye gidiyorsunuz. Siz tabii ki de bunu isteğiyle yapın. Deluxo kopyalamayın arkadaşlar. Ee, kopyalamada sadece modifiye parasını satın alırsınız. Hani satarken modifiye parasını alırsınız. O yüzden bu tür arabaları kopyalamayın. Burada arabanızın herhangi bir parçasını değiştireceksiniz. Ve buradan da Exit the Workshop veyahut da Exit the Arena yapalım. Daha mantıklı. Exit the Arena yapıp arabayı alıp dışarıya çıkıyorsunuz arkadaşlar. Dışarıya çıktıktan sonra hala arkadaşımız arabada oturuyor. Plakamız da zaten hala aynı. Buradan itibaren mekaniği arıyorsunuz ve videonun başında söylemiştim size işte ne kadar fazla kopyalayacaksanız şu kadar fazla eleci alın diye. Ben göstermek yapacağımdan dolayı bir tane aldım. Burada eleciyi çağırıyorsunuz. Çağırdıktan sonra bir on saniye on beş saniye bekliyorsunuz. Bekledikten sonra arkadaşınızı arabadan indirtiyorsunuz ve plakanız değişiyor. Plaka değiştikten sonra Mobile Operation Center'a bu arabayı sokacağız, çıkartacağız. Yani gir çık yapacağız. Gir çık yaptıktan sonra kopyalamamız başarıyla tamamlanacak. Kopyalanan arabanın bir tanesi kamyonda olacak. Bir tanesi de arkadaşlar ya Arena War garajınızda olacak ya da L G'yi hangi garajdan çağırdıysanız o garajda olacak. Artık o kadar saniye geçmiştir diye tahmin ediyorum. Üçgene bastım, arkadaşımı arabadan indirdim ve gördüğünüz gibi plakam değişti. Arabayı kopyaladık. Kopyaladıktan sonra servisten Mobile Operation Center'ı çağırmanız gerekiyor. Eğer ki sizde de bu şekilde gözükmüyorsa, hani çağıramazsın diyorsa arabadan inin. Arabadan indikten sonra bu düzelecek. Düzelmezse bir gir çık yapın. Yine düzelmezse şöyle bir içinizden bir sövün. Komple kapatın. Sonra tekrardan gelin. Bu gelecek arkadaşlar. <laughs> Geldikten sonra arabanıza binin. Plakamız zaten aynı değişti. üç sıfır üç P M C oldu. Buradan itibaren Mobile Operation Center'a gir çık yapıyorsunuz ve kopyalama işlemi başarıyla tamamlanıyor. Şöyle havadan havadan gidelim. Benimkinin içi büyük ihtimal full'dur. Yani dolu boş olsun fark etmez. Burada sadece gir çık yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, şu an kopyaladığım arabanın bir, bir tanesi burada. Bir tanesi de hemen mekanikten arayalım. Bakalım nerede. Hemen mekaniği arayalım. Şurada bir duralım.
You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot.
Burada değil. Arena bu aradaydı. Ama tabii benim Deluxo'mun adı Kenan diye gözüküyor. Ben en iyisi gidip de göstereyim. Yani bir tanesi kamyonunuzda, bir tanesi de Arena War'unuzda duruyor arkadaşlar.
I'll get back to work.
Benim e, Deluxo özel bir şey olduğu için, isimli olduğu için hemen size şuradan gideyim göstereyim. Sağlamasına yapalım. Bu araba şu an dışarıda duruyor. Arabayı içeriye almıyorum. O arabanın yeri zaten şu an kamyonun arkası. Buradan workshop'a girelim. Bakalım orada da bizim Deluxo'muz duruyor mu?
Hemen işte şuradan sağlamasını da yapalım. Evet, Deluxo'muz burada. otuz dört Kenan plakalı Deluxo'muz burada. Dışarıdaki Deluxo'muz da zaten burada duruyor arkadaşlar, gözüküyor. Gördüğünüz gibi kopyalamamız başarıyla tamamlandı. Tekrardan yapmak isterseniz tekrardan aynı şekilde gidiyorsunuz. Kasinodan aynı işlemleri tekrardan başlatıyorsunuz, yapıyorsunuz. Hani hızlı yaparsanız arkadaşlar üç dakikada beş dakikada biter. Hatta üç dakikada çok rahat bir tane yapabilirsiniz PlayStation beşte. PlayStation dörtte de, e, beş dakikada <laughs> yaparsınız. Sistem farklarından dolayı birazcık yavaşlama olabilir. Bu videomuz da buraya kadar olsun. Haydi görüşürüz. Bay bay.